Hepinize merhaba arkadaşlar. Afra Saraçoğlu ve Kenan İmirzalıoğlu'nun yeni dizisi Abi dizisiyle alakalı Kenan İmirzalıoğlu'ndan Afra Saraçoğlu'na dair çok önemli açıklamalar geldi. Detaylarıyla aktaracağım ama abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bu arada diziyi izleyecek misiniz? Ne düşünüyorsunuz dizi hakkında şimdiden? Lütfen yorumlarda düşüncelerinizi yazmayı unutmayınız. Dostlar, Kenan İmirzalıoğlu'na geçen gün bir soru soruldu. Ve Afra Saraçoğlu ile olan yaş farkından ötürü dizinin nasıl etkileneceği ile alakalı bir soru soruldu. Ve Kenan İmirzalıoğlu bu açıklamasında da şöyle dedi. Dizi çok fazla aşk içeren bir dizi değil. O nedenle dizinin içeriğini bilmeden böyle yaş farkıyla alakalı soruların gelmesini saçma buluyorum dedi Kenan İmirzalıoğlu. Yani diziyi izlemeden yaş farkıyla alakalı bir şey söylemeniz doğru değil. Bunu aynı şekilde bize söyleyemeyiz dedi. Yaş farkının bu dizi için çok bir önemi yok açıklamasında bulundu Kenan İmirzalıoğlu Afra Saraçoğlu ile olan yaş farkıyla alakalı. Bundan önce Kenan İmirzalıoğlu'nun yaş farkından rahatsız olduğu gibi söylentiler vardı ancak böyle bir söylentinin de olmadığını, böyle bir söylentinin de söz konusu olmadığını Kenan İmirzalıoğlu'nun bu yaptığı açıklamalarla da görebiliyoruz. Aynı zamanda Afra Saraçoğlu'nun da zaten yaş farkı sebebiyle çok fazla kapıl kapıl bir dizi değil açıklamaları da yine gündeme geldi. Afra Saraçoğlu'nun da biliyorsunuz Kenan İmirzalıoğlu ile olan yaş farkından ötürü böyle bir açıklaması vardı. Sizler ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda düşüncelerinizden bahsetmeyi unutmayınız dostlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu süreçte abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Özellikle abone olarak daha fazla gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere dostlar.